Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin ve salatu vesselamu ala rasulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecmaîn. Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu. Bu dersimizde Endonezya'nın gelmiş geçmiş en önemli ve en büyük alimlerinden birisi olan ABDURRAUF es-Sinkilî el-Fansuri hakkında size bazı temel bilgiler vermeye çalışacağım. Dia maddesine baktığımızda ABDURRAUF es-Sinkili'nin hangi zaman diliminde dünyaya geldiğine dair bize bilgi verilmiş, doğum tarihi hakkında da bilgi verilmiş ve kısaca eğitimi hakkında bilgi verilmiş. Ancak bunların hiçbirisi ABDURRAUF es-Sinkili'nin gerçek profilini yansıtmamakta. Her şeyden önce ABDURRAUF es-Sinkili dediğimizde şunu bilmemiz gerekiyor. Azyumardi Azra'nın da ifade ettiği üzere tam bir Endonezya ulemasının prototipini teşkil etmesi açısından önemli bir şahsiyet. Bu birinci maddemiz. İkinci maddeye gelince özellikle 17. asırda El-Kuşaşi medresesiyle birlikte ortaya çıkan tecdid, ıslah gibi faaliyetlerin merkezinde bulunması ve o dönemde İslami entegrasyon faaliyetlerinin içinde bulunması açısından ABDURRAUF es-Sinkilî çok önemli bir şahsiyet. Özellikle El-Kuşaşi medresesini çok iyi bir şekilde analiz etmemiz gerekiyor. Ve tabii ki El-Kuşaşi ile birlikte en önemli halifelerinden birisi sayılan İbrahim el-Gorani'nin yapmış olduğu çalışmaları, yetiştirmiş olduğu talebeleri, onların bakış açısını, ilmi derinliklerini çok iyi bir şekilde tahlil etmemiz gerekiyor. Çünkü bunun bir uzantısı olarak karşımıza Senusi tarikatı çıkmakta. Bunun bir uzantısı olarak karşımızda Endonezya coğrafyasında özellikle Açe'de önemli başarılara imza atmış olan ABDURRAUF es-Sinkilî ve müritleri çıkmakta. Yine buna ek olarak da özellikle Hindistan ve Pakistan bölgesinde yaptığı önemli çalışmalarla anılan ve zamanının müceddidi kabul edilen Şah Veliyullah Eddihlevi'yi de unutmamak gerekiyor. Yine o da bu entegrasyon faaliyetlerinin merkezinde bulunmakta.
Şimdi ABDURRAUF es-Sinkilî Hicri 1025'te, miladi 1616 yılında Açe Sultanlığı'na bağlı Sumatra'nın batı sahilindeki Fansur'un kuzeyinde yer alan Sinkil'de dünyaya gelmiştir. Açe Sultanlığı hakkında da iyi bir araştırma yapmamız gerekiyor. Tabi burada şunu hatırlatmamız lazım. Açe'nin tarihçesi gerçekten önemli. Özellikle Osmanlı ile olan ilişkileri açısından Açe üzerinde, Açe Sultanlığı üzerinde ayrıca bir durmamız gerekiyor. Bununla birlikte şu anda Açe'nin özel otonom bölgelerinden birisi olması açısından da üzerinde özel bir çalışmanın yapılması gerektiğine inanmaktayız. Evet, şu anda Endonezya'nın özel otonom bölgelerinden birisi olarak Açe'yi zikredebiliriz. Ve şu anda şeriatla yönetilmekte. Onun da bilgisini verelim. Şimdi Açe, Endonezya tarihinde önemli bölgelerinden bir tanesi. Rivayete göre resmi görevle Açe'ye gönderilen Ali adlı bir Osmanlı aliminin oğludur. Gençliğinde din eğitimini görmek için Arabistan'a giderek 19 yıl orada kaldı. Bakınız, 19 sene boyunca, tabi sadece Arabistan'da değil, Arabistan'la birlikte Yemen, Katar gibi o dönemin bölgelerine de ziyarete giden büyük bir şahsiyet ve Medine'de temel eğitimini alıyor. Medine'de özellikle Şeyh Ahmet el-Kuşaşi, bu ismi unutmamamız gerekiyor, ve halifesi İbrahim el-Gurani vasıtasıyla Şettariye tarikatına intisap etmiştir. Daha sonrasında 1661'de Açe'ye dönerek Şettariye tarikatını Endonezya coğrafyasında yaymaya çalışmıştır ve müritleri daha sonrasında Java adası başta olmak üzere diğer bölgelere Şettariye tarikatını yaymaya, neşretmeye gayret göstermişlerdir. Vefat tarihine gelince elimizde tam net bir bilgi yok, ancak 1693'te vefat ettiği tahmin edilmekte. ABDURRAUF es-Sinkilî dediğimiz gibi daha sonra Açe'ye dönüyor, ancak senelerce İbrahim el-Gurani ile mektuplaşıyor, haberleşiyor. Bu önemli bir bilgi ve Şettariye tarikatının o bölgede yayılmasında büyük bir rol oynadığını görmekteyiz. Tasavvufi anlayışının merkezinde nefsin yedi mertebesi dediğimiz bir nazariye bulunmakta ve bu da temelde insanın Cenab-ı Hakk'ın bir tecellisi olduğu, bir sureti olduğu fikrine dayanmakta. Bu bilgiyi de ABDURRAUF es-Sinkili'nin Umdetül Muhtacin ve ayrıca Kifayetül Muhtacin başta olmak üzere Beyan-ı Tecelli gibi eserlerinde görebilmekteyiz.
ABDURRAUF es-Sinkilî temelde Sünni bir tasavvufi anlayışı benimsemekte ve şeriat dışı tasavvufi anlayışı reddeden bir alimdir. Bu da onun önemli özelliklerinden bir tanesi. Dolayısıyla Endonezya'nın, Endonezya ulemasının bir prototipi olması açısından önemli, 17. asırdaki entegrasyon çalışmalarının merkezinde bulunması açısından önemli bir şahsiyet. Üçüncüsü Şettariye tarikatını bu bölgede yayması ve dördüncü madde olarak şunu söylememiz gerekiyor. ABDURRAUF es-Sinkilî velud alimlerden bir tanesi. Velud alimlerden, proaktif alimlerden bir tanesi. Birçok eser yazmıştır. Bütün eserleri çok önemli. Ancak bunlar içerisinde özellikle ilk tüm Malayca tefsir yazması açısından bu konuda Endonezyalı alimlerin de ifade ettiği gibi Müfessir Pertama, ilk müfessir olarak karşımıza çıkmakta. İlk tüm tefsir yazan alim ABDURRAUF es-Sinkilî ve şu anda bu tefsir elimizde bulunmakta. Tefsirin ismi Tercüman el-Mustafid. Tercüman el-Mustafid, yani Arapçası Tercüman el-Müstefid aslında. Ancak Endonezya dilinde bazı kelimeler biraz daha sert bir şekilde ifade edilmekte. Aslında Tercüman el-Müstefid hakkında daha fazla bilgi verebiliriz ancak bu konuda özel bir ders yapmamız gerekiyor. Aynı şekilde ABDURRAUF es-Sinkili'nin ki diğer maddesinde böyle bir bilgi verilmemiş. Aslında ABDURRAUF es-Sinkilî o dönemde Açe'de müftülük yapan birisi. Açe'nin Şeyhül İslam'ı ve toplamında 6 tane sultan ve sultane döneminde görev yapıyor. Özellikle bunlardan Açe Prensesi Safiyetüddin'e Mir'atü Tullab isimli Şafii fıkhına dair kitabını hediye ettiğini, takdim ettiğini bilmekteyiz. Yine manzum bir takım eserleri vardır ve İbnül Arabi'den seçtiği vahdet-i vücutla ilgili iki metnin şerhi olan Dakayikul Huruf adlı Arapça eseri Jones tarafından İngilizce tercümesiyle birlikte neşredildiğini görmekteyiz. Dediğimiz gibi Sünni tasavvufi anlayışı benimsemiştir ve şeriatın dışına çıkan tasavvuf anlayışını tamamen reddetmiştir. Bu konuda Açe'de gelişen rafizi hareketlere karşı şiddetle karşı koymuş ve ehli sünnet ve cemaat akidesini savunmuştur, müdafaa etmiştir. Onun bu hizmetinden dolayı Açe İslamiyet'i onun getirip yaydığını sanan bazı kişiler olmuştur.
Ve şu anda mezarı Açe Irmağı'nın ağzında bulunduğundan Tunku de Kuala lakabıyla ABDURRAUF es-Sinkili'nin anıldığını görmekteyiz. Açe'nin en büyük velisi olarak kabul edilmekte ve onun hakkında Adolf Rinkes tarafından bir doktora çalışması yapılmıştır. Tabi ABDURRAUF es-Sinkili Endonezya tarihinde dediğimiz gibi önemli şahsiyetlerden, büyük şahsiyetlerden bir tanesi ve özellikle ilk tüm tefsiri yazmış olması açısından da tefsir tarihinde ayrıca incelenmesi gereken bir şahsiyet. Nitekim bizim de doktora tezimiz Endonezya'da tefsir çalışmaları ve tefsir ekolleri şeklinde başta ABDURRAUF es-Sinkili olmak üzere birçok müfessirin hayatını, yaptıkları tefsir çalışmalarının metotlarını ve bu çalışmalarının arka planını incelemeye çalışmaktayız. Şimdilik ABDURRAUF es-Sinkili hakkında vermiş olduğumuz bu bilgilerle yetinmeye çalışalım. İnşallah başka bir dersimizde Açe hakkında da Nurettin Erraniri hakkında da temel bilgiler vermek istiyoruz. Çünkü coğrafi olarak Açe gerçekten İslam'ın merkezlerinden bir tanesi olarak kabul edilebilir. Uzak Doğu Asya'da, Güneydoğu Asya'da ve bununla birlikte dönemin belki de Gazalisi sayılan Nurettin Erraniri de ayrıca incelenmesi gereken önemli şahsiyetlerden bir tanesi. O da bölgede yayılmış olan birçok yanlış anlayışı kökünden reddetmiş ve bu tür yanlışlarla büyük bir mücadele etmiştir ve Allah'ın izniyle başarılı olmuştur büyük ölçüde. Dediğimiz gibi o dönemde bu bölgede, yani Açe'de Hamza Fansuri ve Şemseddin Sumetrani tarafından vahdet-i vücut anlayışı savunuluyordu. Ancak bölgeye gelen önemli şahsiyetlerden bir tanesi olan Nurettin Raniri bu görüşleri reddederek Sünni tasavvufi anlayışın yerleşmesine katkıda bulunmuştur.